Herkese merhaba. Bu videoda Campout'un el feneri modellerini tanıtacağım. 3 çeşit el feneri modelimiz mevcuttur ve hepsi de birden çok fonksiyonlu olduğu için oldukça kullanışlıdır. İlk olarak LED el feneri modelimizi incelemeye başlayalım. El fenerimizin 5 ışık modu vardır. Sırasıyla bakalım. İlki el feneri modu, ikincisi el feneri artı kırmızı ışık modu, üçüncüsü sadece kırmızı ışık, dördüncüsü flaşör ve sonuncusu masa lambası modudur. 40 lümenlik bir ışık verir. 2N1 olarak geçer. Yani hem el feneri olarak bu şekilde kullanabilirsiniz hem de masa lambası olarak kullanabilirsiniz. 3 adet 2A kalın pil ile çalışır. Bu kısmı açıp sırasıyla bu işlemleri yaparsanız eğer pillerin bulunduğu kısma ulaşabilir ve pil takma değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. 100 saatlik flash modu ömrü vardır. Yağmur suyu gibi faktörlere karşı dayanıklıdır. Fakat dalış feneri değildir. Su altında kullanamazsınız. Herhangi bir temasta bulunmazsanız eğer 1 saat sonra otomatik olarak ışıkları kapanır. Ayrıca bu kısmını çıkarıp içine ufak tefek şeyler koyarsanız ve tekrar kapattığınızda anahtar, ilaç gibi küçük eşyalarınızı saklayabileceğiniz bir hazne gibi kullanabilirsiniz. Diğer el fenerini incelemeye geçebiliriz. Bu model el feneri 3 adet 2A kalın pil ile çalışır. Bu kısmı açıp içindeki haznesini çıkarırsanız pilini buradan takıp değiştirebilirsiniz. İlk fenerimizde olduğu gibi 5 ışık modu vardır. Bunlar el feneri modu, masa lambası modu, el feneri artı flaşör modu, sadece kırmızı ışık modu ve kırmızı flaşör modlarıdır. 100 lümenlik ışık gücü vardır. Herhangi bir temasta bulunmazsanız bir saat sonra otomatik olarak kapanır. En önemli özelliği ise suyun içine girdiğinde otomatik olarak kırmızı flaşör modunun çalışıyor olmasıdır. Dere, deniz, nehir kenarında ya da su kenarında olduğunuzu düşünün. Yanlışlıkla suyun içine düşürürseniz ışığı direkt yanacaktır ve yerini belli edip batmadığı için rahatça el fenerine ulaşabilirsiniz. Su sensörü bu kısımdadır. Elinizi nemli ya da ıslak haldeyken Bu kısma dokunursanız otomatik olarak yandığını görebilirsiniz. El feneriyle işiniz bittiğinde ya da kapamak istediğinizde düğmesine basarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca hem el feneri olarak hem de masa lambası olarak bu şekilde kullanmak mümkündür. Ayrıca ilk fenerimizde olduğu gibi bu kısmını açıp içine ufak tefek şeyler koyarsanız ve tekrar kapattığınızda anahtar, ilaç gibi küçük eşyalarınızı saklayıp kaybolmasını önleyebileceğiniz bir hazne gibi kullanabilirsiniz. Arkasındaki kulpu sayesinde daha rahat taşımanızı ve ağaç gibi yerlere asmanızı sağlar. Üçüncü el fenerimizi incelemeye geçebiliriz. El fenerimizin kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere 3 farklı rengi mevcuttur. Yağmur suyuna karşı da dayanıklıdır. 3 adet LR44 pille çalışır. Bu kısmı açıp haznesindeki bu vidayı söktüğünüzde buradan pillerini takıp değiştirebilirsiniz. Diğer el fenerlerinde olduğu gibi 5 farklı modu vardır. Bunlar el feneri modu, el feneri artı flaşör modu, el feneri artı kırmızı ışık modu, sadece kırmızı ışık modu ve son olarak da flaşör modudur. 15 lümenlik bir ışık gücü vardır. Herhangi bir temasta bulunulmadığında 30 dakika sonra otomatik olarak kapanır. Arkasındaki kulpu sayesinde rahatça taşıyabilir ve ağaç gibi yerlere asabilirsiniz. Şimdi el fenerlerinin karanlıkta ne kadar ışık verdiğini görelim. Kısacası el fenerlerinin birden çok fonksiyonu olması ve pratik kullanımıyla oldukça avantajlıdır. Işık ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayacaktır. Her yerde de kullanabilirsiniz. Nurgaz ve Campout ürünlerinden haberdar olmak ve diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.